Serdar abim hoş geldin.
Hocam.
Allah mübarek eylesin.
Razı olsun hocam.
Sevgili kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, sizler de yayınımıza hoş geldiniz. Şu an Çanakkale'deyiz. Kardeşlerle aramızda şöyle biraz sohbet ettik. İstedik ki Allah için birkaç dakika, az bir zaman çok uzatmayacağım. Konuştuğumuz şeylerden de size de aktaralım. Yani konuşmamız bildiğiniz gibi malum savaş üzere. Şu an 36-37 gün oldu. Müslümanlar Filistin'de Yahudilerle çok çetin bir savaşın içindeler. Temennimiz odur ki Rabbimiz Celle Celaluhu o düşmanları bozguna uğratsın. O Müslümanlara güç kuvvet versin.
Amin.
O tarihin her dönemde lanetli olan bu kavmi de Rabbimiz yerle yeksan etsin kardeşler. Amin. Bakın şimdi Serdar abi, benim Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerle alakalı dikkatimi çeken bazı noktalar var. Bak şimdi onlar ilk önce kitabımızda Rabbimiz onlardan bahsederken şöyle diyor. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ اِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا اَوْ نَصَارَى. O Yahudiler dediler ki bizden başka kimse cennete girmeyecek. Hristiyanlar da aynı şekilde dediler ki bizden başka cennete kimse girmeyecek. Ama Rabbimiz buyurdu ki tilke emaniyuhum. Bu onların iddialarından ibarettir.
Evet.
Kul hatu burhanekum in kuntum sadikin. Eğer doğru söylüyorsanız delilinizi getirin bakalım. Demek ki böyle bir şey yok. Bir yerde de Rabbimiz onları anlatırken şöyle buyuruyor. Ve kalu len temessenen naru illa eyyamen ma'dudat. Biz cehenneme girmeyeceğiz. Girsek bile sayılı birkaç gün kalacağız.
Evet.
Bak birkaç gün ne kadar? 40 gün yani. Diyorlar biz 40 gün kalacağız cehenneme. O da günahkar olanlarımız.
Evet.
Sonra cennete gireceğiz. Hiçbir zaman da bize musibet dokunmayacak. Şimdi buraya kadar sorun yok değil mi? Yahudiler kendilerini cennetli görüyorlar.
Aynen.
Peki Allah Subhanahu ve Teala'nın ne dediği önemli kardeşlerim. Bizim kendimizi ne ile vasıflandırdığımız değil de Allah'ın ne dediği önemli. Peki Rabbimiz Cuma suresinde buyuruyor. وَلَنْ يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِهِمْ. Onlar elleriyle işlediklerinden dolayı ebediyen ölümü temenni etmezler. Hatta Rabbim diyor ki قُلْ يَا اَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا اِنْ زَعَمْتُمْ اَنَّكُمْ اَوْلِيَاءُ لِلّٰهِ مِنْ دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَلَنْ يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ اَيْدِهِمْ. Ey Yahudiler, Allah diyor. Eğer gerçekten sizler kendinizi böyle cennetli görüyorsanız قُلْ يَا اَيُّهَا الَّذِينَ هَادُوا اِنْ زَعَمْتُمْ اَنَّكُمْ اَوْلِيَاءُ لِلّٰهِ. Allah'ın evliyaları, velileri olduğunu iddia ediyorsanız bütün insanların içinden hadi bakalım ölümü temenni etseniz de. Bakın kardeşler ne demek bu? Yani madem siz cennete gireceksiniz, madem kimse cennete girmeyecek, Allah diyor ki o halde ölümü isteyin. Niye bu dünyanın eziyetlerine katlanıyorsunuz? Niye bu kadar işkenceye maruz kalıyorsunuz? Ama Rabbimiz buyurdu ki onlar ebediyen ölümü temenni etmezler. Bak Bakara suresinde bir ayet-i kerime var. 96. ayet olması lazım. Orada Rabbimiz diyor ki وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَسَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ اَشْرَكُوا. Sen bütün insanların içinden En çok dünya hırslı olanları Yahudiler bulacaksın Allah diyor. Bütün dünyada en çok yaşamak isteyen insanları Yahudiler bulacaksın. Hatta diyor ki ve minellezine eşraku. Müşriklerden bile daha çok yaşamak isterler. Normalde müşrik, Allah'a şirk koşan en günahkar insandır. Ama onlardan bile daha çok dünyaya sarılıp çalışan, ölmek istemeyenler Yahudilerdir. Hatta Rabbimiz buyurdu ki يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يَعَمَّرُ أَلْفَ sene. Ayet-i kerime inşallah böyledir kardeşlerim. Yanlış olursa hakkınızı helal edin. Şu an Ortalama gölün kenarında bir sohbet yapıyorum.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'e bakmadım. Ben böyle hatırlıyorum ayet-i kerimeyi. Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu ki يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ sene. Her biri 1000 sene yaşamak ister. Bakın Yahudiler ne kadar yaşamak istiyor? 1000 sene yaşamak ister. Neden biliyor musunuz? Çünkü bunlar ahirete inanmıyorlar. Bunlar ateist bir toplumdurlar. Bakın Tevrat'ta bölüm bölüm var. Tevrat biliyorsunuz onlara indirilen bir kitap ama tahrif ettiler tabii bunlar. O Tevrat'ın içinde sen ahireti görmezsin Serdar abi. Cenneti cehennemi görmezsin. Hep cezalar, mükafatlar dünyayla alakalıdır. Yani onların bütün hayalleri, bütün projeleri bu dünyalıklar üzerindedir. Asla ölümü istemezler. Çünkü niye? Onların gerçek manada cennete, cehenneme iman ettiklerini söylemek bile mümkün değil. İnanmıyorlar. Demek ateist bir toplumdur bu Yahudiler kardeşlerim. E peki şimdi anladınız mı? Bak.
Yani.
Hem kendisini üstün görüyor, hem ölümü temenni etmiyor, hem 1000 sene yaşıyor ve 1000 sene yaşadığı için dünyayı da çok seviyor bunlar. Hazırlıkları, gayretleri hep bu dünya içindir. E peki biz ne yapacağız? Bu dünya perest bir topluma biz nasıl zarar verebiliriz? Nasıl onları kahredebiliriz biliyor musunuz? Onları boykot ederek. Bir, onların hayatını boykot edeceğiz. Onlara benzemeyeceğiz. Şeklimizle, yaşantımızla. Onların hayatlarını örnek almayacağız. Çünkü Allah buyurdu ki en şiddetli düşmanınız onlardır kitabında Celle Celaluhu. Onların mallarını boykot edeceğiz kardeşler. Boykotun çok muazzam faydası var. Hatta Rabbimiz kitabında Haşr suresi 13-14'te bundan bahseder. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Tebuk Hayber kuşatma sırasında bu Yahudiler kaleleri var. Kalelerine girmek mümkün değil. Ama çok zenginler. Hurma bahçeleri var bunların. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Rabbinden aldığı bir vahiyle onların hurma dallarını, ağaçlarını kesti. Hem Müslümanlar kesti, Müslümanlara kestirdi Resulullah Efendimiz. Ondan sonra bu Yahudiler hemen iflas bayrağını çektiler, teslim oldular. Çünkü hurma ağacı onlar için hayat demekti. Çünkü niye Alpay kardeşim? Dedik ya dünyayı çok seviyor bunlar. Onlar için hurma en değerli şey. Mal yani. Çünkü bunların bütün planları ne içindi? Dünya içindi. Sen dünyalıklarına balta vurdun. Ve bunlar geldiler teslim oldular. Ve sonra olan oldu. Rabbimiz kitabında diyor ki siz Allah'ın emriyle onların ağaçlarını kesiyordunuz.
Şimdi biz bunları çok kuvvetli yaptık. Bakın şimdi bakıyorsun marketlerimiz onların mallarıyla dolu.
Evet.
Evlerimiz onların eşyalarıyla dolu kardeşlerim.
Aynen öyle.
Biz ne yapacağız? Onlara darbe vurmak istiyorsak, güçsüzleştirmek istiyorsak onların mallarını boykot edeceğiz. Mesela onların pizza salonlarına yemek yemeyeceğiz. Bakın şimdi Allah hamdolsun dünyada milyonlarca Müslüman şuurlandı bu konuda. Onların mallarını boykot ediyor.
Evet.
Ellerinden öperim. 2 tane çocuk var evde. 5 yaşındaki çocuğun bile artık onların mallarını görünce tiksiniyorlar, Allah hamdolsun. İşte biz bunu devam ettireceğiz. Ne onların yemeklerini, ne kolalarını, ne içeceklerini, ne onların diğer gıda maddelerini, ki zaten bunlar bizim düşmanlarımızdır kardeşlerim.
Hamdolsun.
Şu savaş olmasa idi bile, şu savaş olmasaydı yine biz onlara nefret edecektik. Çünkü Allahu Teala böyle buyurdu kitabında. Aramızda bir düşmanlık var onlarla. Bir de bu boykotumuz ne zamana kadar Serdar abi?
Sürekli.
Sürekli olacak. Ama bu boykot yapan kardeşler de, esnaflar da bunu fırsatçılığa çevirmesin. Kendi mallarını iki katına çıkarmasınlar. Bak şimdi biz yerli malı tercih edeceğiz. Müslümanlar kazansın, halkımız kazansın diye gideceğiz, elbiselerimizi, gıdalarımızı kardeşlerimizden alacağız. En azından Türkiye'den alacağız.
Evet.
Onlar da fırsat bu fırsat diyerek mallarını bize yüklemeyecekler kardeşler. Adil olacaklar. Ve bu boykotumuz ne zamana kadar sürsün? Resulullah Efendimiz buyurdu ki Yahudilerle Müslümanlar savaşmadıkça kıyamet kopmayacak. Müslümanlar Yahudilerle savaşacak. Yahudiler korkudan taşların, ağaçların arkasına saklanacak. O dağlar, taşlar, ağaçlar bile diyecek ey Müslüman gel, benim arkamda bir Yahudi var, onu öldür diyecek. Yani bunlar sadece bizim düşmanımız değil. Taşlar bile bunlardan şikayetçi. Ağaçlar bile bunlardan şikayetçi kardeşler. Mel'un bir kavim. Her toplumda, her dönemde bunlar temizlenmesi gereken bir mikropturlar. Bunlar asla, bakın şu an Gazze'de yani belki yeryüzü böyle kahpe düşman görmemiştir. Yahu 3 aylık bebeği öldürmek ne demek ya? 2 yaşındaki bebeği öldürmek ne demek? O tekerlekli sandalye mahkum yaşları öldürmek ne demek? Hastaneleri bombalamak ne demek? O küçücük bebekleri mesela şu an o Gazze'deki hastanelerde o yeni doğan bebeklerden kaç tanesi ölmüş? Çünkü niye malzeme yok? İşte tarih bunlar gibi alçak, bunlar gibi namussuz bir toplum görmedi kardeşlerim. Onun için Allah için kardeşlerim biz bu zamanda bir de bilelim ki bunlar kendi ateşleri de artırmaktan bir şey yapmıyorlar. Allahu Teala bunları cezalandıracak ama ne zaman? Er ya da geç cezalandıracak. Belki biz o günleri görmeyeceğiz ama kıyamet günü göreceksin bunlar yaptıklarına çok pişman olacaklar ama işten geçecek. Onun için durmak istedim. Boykot kardeşlerim sürekli olsun. Bunların listelerini yapın evinizde. Yani her bir Coca-Cola'yı içtiğiniz zaman aklınızda Elinde pazar poşetiyle çocuğunun cesedini, parçalarını taşıyan babalar gelsin. Gördünüz ekranlarda. Babalar kendi evladının paramparça olmuş cesetlerini taşıyorlar. Onların gıdalarını aldığınız zaman bu manzara gözünün önüne gelsin. Allah'a yemin ederim ki artık bunların eşyaları bize çok tiksintirici geldi, değil mi? Öyle mi senin de?
Aynen öyle.
Bunların yiyeceklerini görünce midem bulanıyor neredeyse. O 5 babanın elindeki poşetler benim gözümün önüne aynı zamanda geliyor. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun kardeşlerim. İslam galip olacak. Bu din tamamlanacak. Allah'ın nuru hakim olacak. Bu kafirler ne yaparsa yapsınlar, yeryüzüne mutlaka Musalar çıkacak. Bunların saltanatını devirecek. Belki biz o günleri görmeyeceğiz ama muhakkak ki Rabbimiz vaadini yerine getirecek. O düşmanlarını kahru perişan edecek kardeşlerim.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Senin demek istediğin bir şey var mı Serdar abi?
Yok hocam.
Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Yayındaki kardeşlerimizden Allah razı olsun. Sabırla dinlediniz. Rabbimiz güç kuvvet versin Müslümanlara.
Allah cümlemizden razı olsun.
Birliğimizi, beraberliğimizi sürekli eylesin.
İnşallah hocam.
Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırla kalın kardeşlerim.